Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Geometry Dash oynayacağız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Belki başka oyunlar da oynayabiliriz. Ya nasıl öyle? Ya. Ya. Ya olmadı. Bu arada arkadaşlar Geometry Dash'ı biliyorsanız söyleyin. Bu arada ben yeni öğreniyorum. Ekrana basılı tutunca şey oluyormuş. Nedir o? Hadi be. Böyle ekrana basılı tutunca hep tutuyormuş. Aha yaptım. <laughs> İşte öyle yapacaktınız arkadaşlar. Böyle yapmak daha iyi. Eh, bir daha yaptım. Tekrar yapacağım. Aa, yaptım. İşte böyle yapmak daha kolay, daha güzel arkadaşlar. Hem kolay hem de daha güzel. Ondan olmadı. Neyse başka bir oyuna geçelim. Geometry Dash oynamayacağım. Evet, neye girsek, neye girsek, neye girsek, neye girsek. Ay dur. Hem. Ee, neye girsek ya? Arkadaşlar şeye girelim. Block City Vars. Kulak asma. Kamerayı kapatayım. Beni, beni hiç böyle büyük gördünüz mü? Hı? Beni hiç böyle büyük gördünüz mü? Beni hiç böyle büyük gördünüz mü arkadaşlar?
Görmedik.
Hı, ne bakın. Neyse.
Tamam, kapat kapat. Ah, tamam. To battle. Şimdi burada arkadaşlar Team Battle oynay oynamak istiyorum. Sonra şu oynarız. Nedir o? Free Fights. Free Fights. üç iki bir bitirişi. Bitirişi. Popüleriz gibi gibi. Kul. İsmim niye otuz bir benim acaba? Ve osurdum. Aha. Evet arkadaşlar. Dur, öbür silah. Tamam. Bu oyunu ben biliyorum. Şunu çıkalım. Şunu çık. Hadi çık. Çık çık. Lan çık çık. Çıksana oğlum şuradan. Lan çık. Tövbe estağfurullah. Şimdi mi çıkıyorsun? Okey, çıktık. Sniper. Ha, şunu. Şunu alalım. Bu daha iyi. Tamam. Böyle. Okey. Adamlar nerede? Bir çekil. Tamam. Adam adamlar yok şu an. Tamam. Güzel. Atla aşağı. Ay, canım gidiyor, anana dur. on canım kaldı. E, adamlar nerede? Lan! Arabam nerede benim? Karım nerede benim? Karım nerede? Karım nerede benim? Karım nerede? Benim karım nerede? Aa, çekmiş. üç iki bir bitirişi. Popüler gibi gibi. Şu arabaya bineceğim. Victory olduk lan. Tamam, ok ok ok. otuz bir. Adım otuz birmiş. Hmm, yeni öğreniyorum. Ya oğlum nerede buldunuz? Nerede lan adamlar cidden? Cidden adamlar yok abi. Oha, oha yemin ederim. Ay yok. Nasıl araba çıkartıyorsunuz? Araba bir yerden çıkartılıyor adam nereden ya? O ne kim? Ben de bineceğim. Dur dur dur. Beni insan az beklen. İnsan az beklen gerizekalı. İnsan az beklen. Dur lan. Ben o adamına C dört'üm yok. Abi hiç adam yok ya.
üç, iki, bir, Better Popüler Kulak asmadınız sizinle. Bu iki, üç, iki, bir, Better İndi popüler. Oha! Yine ha, haritadan gözüküyormuş. Ben malım. iki saattir bakıyorum anasını ya. Haritadan gözüküyormuş. Şu an, şu anda kimse, hiçbir canavar yok. B ne lan? Şurada bir şey var. B. Bayrak. Ne yapacağız oğlum burada? Ha, geldim. Bu ne? Ne var burada? Ne abi? Ne abi şimdi bu? Oğlum hiç adam kalmadı ki, herkes öldürüyor. Bizim takım hep öldürüyor ya. Hiç adam kalmadı. Aha! Hiç adam kalmadı ya. üç, iki, bir, bir, ben de bineceğim. Dur. Ben de bineceğim. Aa burada. Aha. Aa. Ay. Nerede bu adamlar? Aa, yemin ederim orada bir tane düşman. Aha. Buldum. Vallahi, vallahi şurada. Hile! Hack, hack. Banda. Ban. Bak hileye bak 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 bak, cana gitmiyor, gördün mü? Hileci. Hileye bak sen. Hack. Hack. Yemin ederim hack. Ya nasıl araba çıkartıyor? Oğlum bu adam ölmüyor ki, bak ölmüyor, ölmüyor. Ya çık ya çık. Ah, Salih. Free fight. üç iki bir pıtır sır. Popüler. Popüler. Kapı kapı.
Kim lan bu? Oğlum o kim? Kim lan bunlar? Aga, agalar siz kim? Anana babana dur. Sen kimsin lan? Ha? Kimsin oğlum sen? Buna yabancı. Anana babanı dur. Dur dur dur. Öl. Tamam. Mermi ver. Mermi ver lan. Hı. Ver, mermi. Ay yemin ederim şurada bir adam gördüm. Aha. Dur aşağı indi aşağı indi aşağı indi aşağı. Çık çık çık. Aha lan aşağıda. Nerede? Nerede o? Aha şerefsiz. Dur ben onu yakalayacağım. Gemisine atlayacağım. Gel lan buraya. Aha arkamda adamlar var. Ben neredesiniz? Üstümdeler. Çoğul mister mister. Ona gıcık. Ya dur. Araba alacağım. Niye uğraşıyorum ki? Lan kral. Kral adam ol. Ateş et lan. Dur in in. Allah belanı vermeyin senin. Dur dur. Şerefsiz ya. Lan. Ya abi bu da değil. Ya niye hep reklam çıkıyor ya?
Neredeydi o ya? Belki bu yanarız da safirde de dolmuştan. Ya neredeydi bu ya? Belki bu yanarız da. Şu muydu? Senin misyon. Belki bu yanarız da safirde dolmuştan. Ha buydu, tamam. Geldik. Evet, şimdi asıl oyuna geldik. Gel lan buraya. Kötülüğü çok severim. Bu oyun kötülük için, içindir arkadaşlar. Lan gel. Oh, tek attık. Hayda aranıyoruz. Oh, tek attım. Aha, Allah belanı verme. Git git. Ha, öldü. Bir şey çıktı mı? Tamam. Bir şey çıkmadı. Okey. Şu sarı şey ne? Sarı, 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 sarı şey ne lan? Apartmanın içinde onun Lan git. Bak kanka kaşınma bak. Bak kaşınma. Kaşınıyorsun şu an. Aha polis amcalar. <laughs> Polis amcalar ne? Bunlar denizde yüzüyor lan. Onlara babanı. G T A San Andreas'a döndü oğlum bu. Adam G T A San Andreas'ın C J. C J misin oğlum sen? Git git git. Askerim beyler ben. Askerim. Askere kimse karışamaz. Dur ya, ben karakterimi değiştirmek istiyorum. Skins. Hangisini alalım? Böyle havli olsun, havli. Aa, Messi olacağız lan. <laughs> Messi'yim ben abi. Aga ben Messi'yim. <laughs> Böyle olayım yok ya. Sonra oluruz.
Oho! Maşallah bir sürü karakter almışım. Buradan şunu seçecek ya. Çocuk olsun çocuk. Minnak. Minnak adam olsun minnak. Bu ne oğlum? Aa ben bu bölümü bilmiyordum bak. Ve Apons. Belki bu yanarız da sa. Neredesin? Onun babanın polis var lan dur. Allah belanı. Koşuyor mu lan? Yok. Ananı babanı geli. Geli geli. Aa, gel. Gel lan buraya. Gel. Abla dövme abla. Abla dövme abla. Erkek adam dediğin osurmaz götü kük. Oh money beleş. Bunlar kayboluyor hemen alacağım. Erkek adam dediğin osurmaz götü kükrer. Aa üç bomba veriyor. Aa nerede lan polisler? <gasps> Şunu öldüreceğim. Kötü adamlar. Aha yemin ederim polis var. Vur vur vur. Sıfır mermi kaldı. Ananı babanı. Belki bu... Aha ablada şey var lan bıçak bıçak bıçak. Minecraft mı burası anasını? Aa! Dayı gelme da. Dayı geldi. Oo parkur. Aa polis geldi. Aa! Aa! Polis geldi. Ananı babanı dur. Dur dur dur. Kaç kaç kaç. Bir dakika mermi almam. Mermi. Ha merdiven oldum. <laughs> Merdiven mi? Merdiven ne oğlum? Polis. Ananı babanı laciverde boyayacağım polis. Has geldi. Öldük ananı babanı ya. Popülasyonum. Am Teyze. Te Polis gelmiş. Polis gel beraber V S atalım gel. Polis V S suçlu V S. Para çıkmadı. Mal fakir. Belki bu yanarız da safirdi. Bu ne lan? Bir şey çıktı. O ne acaba? Artı bir popülasyon verdi bize. Artı bir popülasyon.
Video on sekiz dakika oldu yuh. Aa köpke. Ne haber köpke? İyi misin? Köpke. Ne haber? Kö bu köpek köpeği öldürebiliyor muyum? Ya ananı babanı dur. Dur dur. Herkes benim peşimde. Bana mermi lazım. Mermi verin bana. Geldi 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 dur. Oğlum. Bütün polisleri benim peşime taktılar. Bu ne ya? Ah bin bin. Kaç kaç. Tövbe bismillahirrahmanirrahim ya. Sübhaneke. Öldüreceğim seni gel. Oh aşkım. Gel benim aşkım. Şimdi hepsini öldürmem yok mu? Bam bam bam. Ananı babanı dur. Belki bu <laughs> yanarız da safirde. Aa mermi ver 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 ver. Al al mermiyi al al, al ananı avradını. Şu polis. Ona ne babanı? Asker var. Ye. Parayı alacaktım ya gerizekalı. <laughs> Tamam. Tamam abi ben bir şey yapmadım abi. Ben bir şey yapmadım. Ben masumum abi. Al al al. <laughs> Parayı alacağım. Arkadaşlar hazır mısınız? Hazır mısınız? Dol dol dol. Öldür ananı babanı. Öl lan. Neyse adamı öldürdüm. Artı on beş popülasyon. Lan. Lan. Ananı satayım senin. Adamları gelmiş. Ya sen ölsene bir git. Lan git. Bak be, bak benim ağzımı bozdurma bak. Annesi pis kadın. Annesi pis kadın. Annesi pis erkek. Kaç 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 kaç. Şunu al. Şimdi kaç. Koş. Allah gelirsin polis buraya ha. Gelirsin ha gelirsin ha gelirsin. Allah belanı. Polisle savaşıyoruz. Oğlum. Neyse arkadaşlar o zaman bu videomuza bu kadar olsun. Olsun görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Şunları silelim. Neyse. Bay bay.